Aha Yusuf zil çaldı, gel gel dışarı çıkalım oğlum ya. Ben çok sıkıldım yemin ederim. Ders geçsin diye arkadaşlar var ya dua ettim dua ettim.
Valla.
Bu sıkıcılığa bir çözüm bulmalıyız. Vallahi billahi var ya bir çözüm bulmalıyız. Gel bari aşağı inelim. Bak bizim çocuklar da orada bak, neyse fazla bir uğraşmayalım onlarla da, toplanmışlar orada. Bizi alacaklar sonra, hiç sevmiyorum onları.
Adem zaten bir 10 dakikamız var.
Aynen bir 10 dakikamız var.
Zaten bir 10 dakikamız var yani. Orada da hiçbir şey yapamıyoruz.
Aynen bir düşünelim ne yapabiliriz diye. Şöyle bir ne yapalım ne yapalım. Şuraya bir girelim mesela, burada ne yapabiliriz diye bir düşünelim. Aa burası soyunma odasıydı. Doğru la, doğru doğru. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar.
Aynen.
Aslında bir şey diyeyim mi? Şurada ben bir şey gördüm. Buranın altından kazarak bir tane yer yapabiliriz arkadaşlar. Harbiden yemin ederim çok iyi fikir. Arkadaşlar buradan aşağı doğru kazacağız ve ondan sonra da oraya mükemmel bir şeker dükkanı açacağız arkadaşlar. Evet doğru duydunuz, mükemmel bir şeker dükkanı açacağız. Acaba nasıl olacak şu anda çok merak ediyorum. O yüzden hemen yapmaya başladım da sıkıntımız var.
Ne sıkıntı?
Yaratıcılıkta değiliz. Hadi onu boş ver, eşyamız yok.
Oo. O da doğru ama çok güzel fikirdi ya.
Ne yapabiliriz ya? Ne yapabiliriz oğlum? Harbiden güzel fikir de biraz basketbol oynayıp sınıfa mı geçsek ya? Hiç bilmiyorum şu anda.
Valla ben de bilmiyorum.
Şunu da kapatayım arkadaşlar da.
Dur bakalım.
Şurası ne lan? Yaratıcılık odası sadece personel.
Sadece personel.
Yaratıcılık odası sadece personel. Ha, öyle mi?
Adem uçabiliyorum.
Peki lan sen ciddi misin? Lan!
Yaratıcılık moduna geçtim.
Yemin ederim uçuyor bir saniye. Ben deneyeceğim, ben deneyeceğim. Şöyle biraz kalsam uçabileceğim mi? Hadi be, hadi be. Onda çok hızlı çalışmıştı. Ben niye çalışmadı? Yemin ederim geçtim lan. Çık şuradan çık. Güzel güzel, fazla uçmayalım, fazla uçmayalım, belli olmasın.
Adem dur, Adem dur, Adem dur. Uçma uçma bak orada camda biri var.
Aynen arkadaşlar şu üstteki yer bakın. Aynen öğretmenler odası arkadaşlar. Oraya fazla gözükmememiz lazım. Hadi bakalım. <laughs> Çık yukarı, çık çık çık. Yavaş yavaş çıkalım Yusuf. Aslında biz niye yukarı çıkıyoruz? Bizim yapmamız gereken yer aşağıda.
Harbi.
Allah Allah, kafam karıştı bir anlık arkadaşlar heyecandan.
O da doğru.
Neyse gir bakalım buraya şimdi. Buradan fazla dikkat ettirmemem lazım. Gizli bloklar yok maalesef. Maalesef gizli bloklarımızdan yok. O zaman direkt şalterle beraberinde iniş ve çıkışımızı sağlayacağız. Üstte birisi duracak ve burayı kontrol edecek arkadaşlar etrafımızı. Bu yüzden şöyle bir etrafımızı kazalım arkadaşlar. Buraya bir merdiven eklememiz lazım. Ondan önce ama bir beton, güzelce bir beton. Burada bir sürü böyle şeker olacak var ya, mükemmel olacak. Çikolata, her şey olacak. İstediğiniz her tatlı olacak arkadaşlar burada. Tabii yani tek bir sıkıntımız istediğiniz her tatlı olamayabilir çünkü hani fırın açacak şey yok bizde ya. Yani fırın falan koyarız ama onu yapacak insan olsa aslında yapılabilir de bilmiyorum arkadaşlar. Belli olmaz. Bu arada izlenmelerimiz 10 kat falan düştü. O yüzden sizden istediğiniz bir şey var. Abone olup like atmanız. Evet çok kolay. Bir abone olacağınız, like atacağınız ve yorumlara yorum yapacağınız. Bu sayede algoritmaya destek olmuş olursunuz arkadaşlar ve beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi bakalım arkadaşlar, sizden tek istediğim bu. İnşallah da eski halimize geri döneriz. Çok motive ediyor arkadaşlar bizi böyle güzel yorumlarınız. Neyse fazla uzatmayacağım. Siz biliyorsunuz artık ne yapacağınızı. Burayı bir ışıklandıralım ya. Işığımız yok Yusuf. Işıksız yer olur mu ya?
Evet sen Adem sen ışıklandır, ben duvarları döşüyorum.
Harbiden. Tamam şöyle arkadaşlar ışıkları da bir yapalım. Burası şimdi giriş yeri, tamam mı? Buradaki giriş yerine fazla uğraşmamıza gerek yok. Çünkü giriş yerinde birisi bekleyecek. Öğretmenler falan gelirse artık yakalandık deriz. Yani yapacak bir şey olmaz ama aynen bulamayabilirler.
Ama bence bulamazlar ya. Biraz zor yani.
Soyunma odasına girebiliyorlar ama o da sıkıntı. Yani Oradan biraz korkuyorum arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Neyse şimdi şöyle bir az kaldı, bitiyor arkadaşlar burası da. Hop tamamdır. Yusuf senin yerde şöyle bitsin. Bitti. Yemin ederim bitti.
Çok güzel oldu.
Şuraya da bir koyacağız. Güzel arkadaşlar. Şimdi burayı resepsiyon gibi bir şey yapmaya planlıyorum. Şöyle bir şunu alalım. Hop hop hop. Güzel ya. Burada resepsiyon gibi bir şey olur. Şu arkadan da şöyle yeni odaya geçilir. Burada da bir sürü şeker falan olur arkadaşlar. Burası ana oda, yani şekerlerin bulunduğu oda olacak. Hoppala. Acaba nasıl şekerler koysak, nasıl çikolatalar koysak lan? He?
Böyle pahalı koyalım ki insanlar almasın, biz yiyelim.
Hani Mr. Beast'in çikolatasını falan koyalım ya, güzel olur bak. Normalde yurt dışında ucuz ama Türkiye'de çok pahalı arkadaşlar ya. Dolar mantığıyla geldiği için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Neyse şöyle bir kıralım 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 kıralım. Tamam. Biz bir burayı bitirelim, gelelim arkadaşlar. Şöyle bir kıralım etrafını. Sonra da beyaz betonlarla kaplayalım. Ondan sonra gelelim. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burası bitti. Biraz simetriksiz yapmışız bir blok kadar ama yapacak bir şey yok. Onu elleyemeyiz artık çünkü bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle bir table yazalım, yani masa yazalım arkadaşlar. Buradan da masamızı alalım. Nasıl bir masa seçelim? Şöyle pembe çikolata seçelim. Yeşil çikolata seçelim. Kırmızı büyük çikolata seçelim. Güzel olur bakın bunlar. Şöyle bir mesela buraya koyalım arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım. Sonra bunu da buraya koyalım. Aynen öyle. Şimdi burayı güzelce buraya mesela içecek koyarız. Buraya çikolataları koyarız. Çikolata şelalesi falan varsa onları da koyarız. Hatta var mı bir bakayım arkadaşlar. Bakayım, maalesef maalesef yok ama çikolatalı kek falan var. Bunları koyabiliriz de. Oo, hatalı. Maalesef ki hatalı arkadaşlar. O yüzden bunları kullanamıyoruz. O yüzden başka bir koltuk seçmemiz lazım. Başka bir masa seçmemiz lazım. Şu an masalarımızı seçelim. Bakalım. Şu güzel olur ya. Aynen. Bakın bu tatlı olabilir bence. Şöyle bir renkli renkli yapalım. Değişik renklerde. Hop mesela mavi yapalım. Pembe yapalım. Güzel. Şimdi koyabiliyor muyuz peki? Şimdi koyabiliyoruz. Çok iyi çok iyi. Şöyle bir değiştirelim. Hep değişik olsun buranın rengi ya. Güzel olur arkadaşlar. Bir farkımız olsun değil mi arkadaşlar? Şöyle bir koy koy koy. Güzel. Karşıya da mı yapsam? Karşıya da yapılabilir. Aynen karşıya da yapılabilir.
Karşıya da yapalım ya.
Sen de var şu masaları doldur, tamam mı? Şöyle ben de şu şekilde bunları koyayım arkadaşlar. Tamamdır. Çok iyi oldu. Mis gibi oldu yemin ederim. Şimdi şöyle bunları kaldırabiliriz artık. Ortaya da şöyle bir büyük bir masa yapmayı planlıyorum. Onun için de şöyle bir gelelim arkadaşlar. Hangisine koysak şöyle bir düşünüyorum da. Bu ne? Tableyi kesti. Ha. Şöyle bir koysak bu ne işe yarıyor? Ana lan zıplatıyor bizi arkadaşlar. Dur dur dur. Bunu kullanabiliriz ama bunu burada kullanmayalım arkadaşlar. Bunu farklı bir videoda kullanalım. Tamam, aklıma bir fikir geldi. Onu da okulun sonraki günü yaparız arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuradan gelelim.
Adem.
He efendim.
Kafama bak.
O ne? Ana! Çok iyi çok iyi.
Çiçek şapkası. Bunlardan satabiliriz.
Çilek şapkası. Şurada kola var arkadaşlar. Mükemmel oldu, koy koy. Satmayalım bence, bedavaya verelim. Gönlünden kopan da para versin bize, tamam mı?
Bu olur.
Çünkü zaten kreatiften istediğimiz gibi arkadaşlar dolar alabiliyoruz.
Evet, mantıklı.
O yüzden kafamıza takmaya gerek yok arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle konu para olunca kreatiften alınan şeyler, yani yaratıcılık modunda alınan şeyler geçersiz oluyor olabilir. İnşallah öyle bir şey yoktur da büyük ihtimal vardır ya. Yapacak bir şey yok o yüzden. Ortaya da arkadaşlar şöyle güzel ceneviye çikolata sıcak çikolata koyalım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane.
Hop güzel, mis mis. 2 tane 3 tane sıcak çikolata koyalım. Bunları da gelen giden içer arkadaşlar. Şöyle bir koy koy, hepsi koy hatta. Güzel. Bence bu sıcak çikolata var ya, dünyanın en iyi içeceği ya, yemin ederim bak. İçiyorsunuz arkadaşlar, mükemmel böyle. Hem de kışta çok iyi geliyor da bu kış benim burada kar yağmadı maalesef arkadaşlar. O yüzden bunun tadına varamadım. Yapacak bir şey yok. Neyse gidelim arkadaşlar, bir buraya güzelce bir koyacak şeyler alalım. Yusuf ne koyabiliriz sence buralara?
Buralara böyle insanların anlık gelip hemen yiyebileceği ve gidebileceği bir şeyler yapmalıyız Adem. Çünkü 10 dakikamız var.
He, böyle kurabiye gibi gidiyorsun yani. He, anladım anladım.
Evet.
O zaman şöyle bir bakalım ne bulabiliriz. Şöyle bir market eşyaları olarak da biraz da sağlıklı şeyler koyalım. Şöyle bir mandalin falan. Bakalım başka ne koyabiliyoruz? Tatlı şeyler olsun. Altın elma koyalım. Kırmızı elma koyalım. Yeşil elma da koyalım. Yeşil elma fazla tatlı değil ama yani elma elmadır arkadaşlar. Şöyle koyalım bunları. Güzel. Başka ne koyabiliriz? Şöyle alıp gidebileceği dediğin gibi. Aha, buldum. Bunları böleriz bakın arkadaşlar. Bunları böldükten sonra da yerler giderler arkadaşlar. Yerler tabi alırlar giderler. Şöyle bir hop hop, tamamdır. Şunları da koyalım arkadaşlar. Bu çok güzel bir kek ya. Şöyle bir koyalım bunları da. Limonlu kek arkadaşlar. Limonlu kek de seviyorum. Güzel. Siz seviyor musunuz? Yorumlara yazarsanız yorumlarınıza bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi başka ne ekleyebiliriz? Aha, şöyle bir baktığımda. Aha, donut donut donut, sushi. Sushi fazla tatlı değil. Soda, dondurma. Aha, bunları şimdi arkadaşlar şuraları koyalım. Bunlar gayet iyi olacak. Bence Yusuf şunun yerini değiştirsen gayet iyi olabilir. Bak bunu aldım.
Olur olur olur.
Bunun yerini şöyle bir nereye koyabiliriz? Şöyle yanlara bir tane bir tane koyalım. Fazla koymaya gerek yok çünkü. Şimdi arkadaşlar buraya dondurma, sonra soda, sonra da şöyle sushi koyamıyorum, koyamıyorum, koyamıyorum. Sıkıntı. Hayır, koymam lazım bunu. Koymam, vallahi koymam lazım. Ya niye koyamıyorum ben bunu? Şöyle bir yapsam. Hadi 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 hadi. Ah be, koyulmuyor arkadaşlar maalesef ki. O zaman farklı bir şey yapmamız lazım. Şöyle koyalım. Bakın bu hata çıkartıyor, bu hata çıkartmıyor. Yani şöyle yapmam lazım da bu da bu sefer bu hata çıkartıyor. Ya bunu nasıl yaptınız siz ya, vallahi var ya. Çok kötü yapmışlar arkadaşlar bu dondurma makinesi yapanlar. Neyse neyse, fazla konuşmayacağım. Konuşursam çünkü ağır konuşurum arkadaşlar. <laughs> Neyse şuradan bakalım. Güzel güzel, bunlar var ya en tatlı şeyler. Bunlardan fazla en sevdiğim şeylerden de birisi ya. Bunlar çok güzel. Dondurma nereye koyabiliriz? Bence şuraya da dondurma gider. Aynen, buraya dondurma gider arkadaşlar. Bunu da kıralım. Sıcağın yanına soğuk mis gibi gider. Mis gibi arkadaşlar. Şimdi buraya bir oda daha gidelim bence. Bir oda daha çok güzel olur. Şuradan bir kır kır kır. Buraya da arkadaşlar çikolatadan şelale. Evet, çikolata şelalesi ekleyeceğiz buraya. Bence güzel olur. Güzel olur bence. İnşallah yani güzelce güzel bir şelale yapabiliriz. Hadi bakalım. Şöyle biz bir yapmaya başlayalım. Bitirince de gelelim arkadaşlar. Yusuf, burası mükemmel olacak var ya.
Efendim.
Vallahi burası diğer yerden daha iyi olacak.
Burası çok tutacak Adem.
Mesela burada içtiniz arkadaşlar, sıcak kahvenizi içtiniz, sonra gittiniz dondurmanızı içtiniz, şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Keyfinizi yaptıktan sonra burada da bir de trambolinlerde zıplayacaksınız arkadaşlar. Sonra suya gireceksiniz, mükemmel olacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buraya bu şekilde zıplama yerleri yaptık ve korumaları da ekledik tabii ki de çocuklar düşmesin diye. Arkadaşlar şimdi aklıma gene bir süper fikir geldi her zaman gibi. Buraya park açacağız. Evet, böyle Kumdan böyle yerler olacak tabii ki de. Kaydıraklar falan da olacak arkadaşlar. Gayet güzel bir yer olacak burası da. Direkt giriş yerinden de kum olmaya başlayacak burası direkt. Kum. Her yeri kum. İsteyen kumla oynayacak. İsteyen git. Dur lan. Dur lan, kum yapacağım bunları.
Buralar kumlu mu olacak?
Ha evet. Kumlu olacak full.
Tamam. Bence girişi kum olmasın ha.
Tam şöyle yapalım o zaman. Bak burasını şöyle kazalım. Sonra buradan sonrası kum olsun. Bak tam buradan sonrası. Nasıl fikir?
Evet evet.
Şöyle kazalım burada arkadaşlar.
Çok iyi.
Şuradan sonrasını kum yapmaya başlarız artık. Hadi bakalım. Biraz zor olacak burası da ama yapacak bir şey yok artık. Şöyle kaz kaz kaz. Şuradan kazayım hatta bir saniye. Hop güzelce ne. Tamamdır arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz biraz biliyorum ama neyse. Şuradan hızlı bir şekilde kazayım, bir açıklığı göstereyim size ne kadar büyük olacağını. Ondan sonra bir biz yapıma devam ederiz Yusuf'la beraber. Bu şekilde bu kadar büyük olması yeter bence. Hatta şöyle bir gideyim, bir ışık alayım elime. Tamamdır. Bakın bu kadar olursa ve yeterli olur bence. Şöyle kenarlara da ışıkları koyduk muydu mükemmel olur ya, mükemmel. Hadi bakalım. Tamam güzel. Biz bir yapalım gelelim arkadaşlar. Ondan sonra gene size göstereceğiz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Bence gayet iyi oldu. Gayet iyi oldu yemin ederim. Burada görmüş olduğunuz üzere bir tane basketbol topuyla basket potası var. Burada istedikleri gibi oynayabiliyorlar. Dört bir yanda da çöp kutuları var. Yerde çöp görürsem çok sıkıntı yaratırım onlara. Çöp istemiyorum. O yüzden her yeri çöp kovasına koydum. Burada arkadaşlar salıncağımız var. Burada da bir tane salıncağımız var ama tekerlek salıncağı, tek fark o. Evet. <laughs> Burada da arkadaşlar ellerini yüzlerini yıkayabilecekleri bir yer var arkadaşlar çocukların. Burada bir tane kumdan kalemiz var. Bunu Yusuf yaptı. <laughs> Çok tatlı duruyor.
Evet.
Burada da gene bir salıncağımız var. Burada kaydırağımız var. Başka burada oyuncaklarımız var arkadaşlar. Burada istedikleri gibi kızların oyuncakları ve erkeklerin oyuncakları diye ikiye ayrılmış bir şekilde istedikleri gibi burada oynayabilecekler. Burada da bir tane gemi, bir tane de ördek var arkadaşlar. Bu kadar. Başka bir şey eklemedik burayı çünkü doldu taştı. Yani fazla da dolmasını istemedik daha doğrusu. O yüzden de fazla bir şey eklemedik. Şimdi şöyle bir dışarı çıkalım arkadaşlar. Artık zamanı geldi. Zaman geldi. Herkese haber verme zamanı geldi. Yusuf sen şimdi burada bekliyorsun, tamam mı? Ben de herkese haber veriyorum.
Tamam.
Hatta sen bir herkese haber versene ya. He?
Olur vallahi.
Sen çık bir herkese haber ver, sonra getir bunu onları buraya. Hadi bakalım, kolay gelsin. O zaman arkadaşlar biz de burada bekleyelim ve Yusuf'un öğrencileri getirmesini izleyelim.
Hop beyler selamünaleyküm. Bakın aşağıda çok güzel çikolata yerleri kurduk. Bak acilen gelmeniz lazım. Her şey bedava, tamam mı? Hadi hadi gelin gelin gelin. Dur bakalım bir yukarıdakilere de haber vereyim. Hoppa gelelim. Ey ahali hadi hadi bak hepinizi aşağı bekliyorum. Her şey bedava. O, lan lan beleş duyunca ne yapıyorsunuz lan? Allah sizi kahretmesin. Keşke beleş demeseydim.
Arkadaşlar bu kurabiyelerin tadı ne güzelmiş be. Yusuf mu gelmiş ve köylü ses.
Adem, Adem Allah kahretmesin.
Heh. Ne oldu?
Bak iki katı dolaştım. Hepsine bedava dedim. Doluştular Adem, doluştular.
Ana oğlum ne yaptı sen? Gelin bu tarafa, bu tarafa gelin. Şöyle girin, gel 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 gel. Kırayım hatta kapıyı, hepiniz geçemezsiniz çünkü. Gelin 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 gelin.
Arkadaşlar içeride bütün bedava şeyler var bak.
Aynen arkadaşlar klostrofobim tuttu. Yemin ederim klostrofobim tuttu.
Adem bayılacağım.
Oo, her yerde çocuklar zıplıyor.
Oynuyor bu ne arkadaşlar? Burada kaç tane çocuk sıkışmış, çıkın lan. Çıkın. Oha oha oha, kaç tane var lan burada?
Ne yaptınız oğlum çöpün içine? Serenomi kurmuşlar.
Harbiden lan, dur bir dakika şunu takayım da bari arkadaşlar, güzel duruyor. Şimdi çıkın lan şuradan, çıkın çık çık çık. Allah Allah, çöpü koyacağım, çıkın lan. Bakın ya, yapacak bir şey yok artık, şuna bakın şuna. Oha oha. Çık şuradan.
Çocuklara bak.
Yusuf sen bunu yönetirsin, ben kaçıyorum. Kaçıyorum, kapıyı da üstüne kapatıyorum.
Hayır hayır hayır, gitme ya.
Hadi bay bay. Bay bay. Arkadaşlar ben burada hiçbir şey yapamam. Kır şunu. Gayet kitlemişler bizi. Kitlemişler. Kır şurayı. Kır kır. Çık şuradan, çık çık çık. Tamam Yusuf çıktım. Kaçtım Yusuf, kaçtım, tamamdır. Şuradan bir dışarıda çıkalım artık, yeter ya. Köylü sesleri kulağımda inliyor inliyor. Bu ne ya? Çık şuradan çık. Yemin ederim var ya okuldan kaçıyorum. Kaçıyorum, camı kıracağım, kaçacağım var ya. Yok, öğretmen odasına geldim saniye. Öğretmenler sanırım sınıflarda arkadaşlar. Çık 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 çık, kaç, tamamdır. Kaçtım. Oh arkadaşlar, o zaman okulumuzun altına şeker dükkanı açıp başarıyla tüm öğrencileri oraya çektiğimize göre bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartı tıklayarak onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.